Big Big Boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hep benim bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yine bir Brawl Stars videosu arkadaşlar. Ve artık görmüş olduğunuz gibi 36 tane biriktirdim. <gasps> Yanlışlıkla mega kutuya bastım arkadaşlar. Giderken mega kutuya bastım. <gasps> Arkadaşlar yanlışlıkla mega kutuya bastım az önce ya. Oğlum şöyle sürtüyordum, yanlışlıkla mega kutuya bastım size göstereyim derken. İşte neyse 40'a kadar geldim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şuradan bir 20 elmas alacağım. Ve buraya etkinleştireceğim ama bugün değil arkadaşlar. En sona kadar açtığımda yapacağım bunu. Çünkü en sonunda biliyorsunuz Lo'nun Kral Lo var. Onu hem de almış olacağız. Yani 50 gün sonra <laughs> 49 gün sonra yani. Bunları da alacağım arkadaşlar yani. Önceki sezonda paket açılımını izlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz. Onda 40'a kadar geldik. Çünkü hesap çalma tebessümüyle hesabım engellendi arkadaşlar. Neyse. Bu arada belki bugün Brawl Stars'a girenler vardır aranızda. Bedava bana mega kutu verdi. Size verdim bilmiyorum. Bana bedava mega kutu verdi. Sonra açtım 7 yazdı. 2 tane aksesuar çıktı. Shelly'nin aksesuarla Berlin'in aksesuarı çıktı arkadaşlar. Üf ya. 7 yazdı, bir an heyecanlandım. Bir şey çıkmadı. Karakterlerimi göstereyim. Bu şekilde karakterlerim var arkadaşlar. Bugün kiminle oynayacağım? Bugün arkadaşlar kiminle oynasam bakıyorum ben. Bo ile oynayacağım ben. Şöyle hemen tek hesaplaşmaya gireceğim. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar sesim biraz bulanık gelebilir. Çünkü telefonu şuradan tutuyorum. Hoparlör de şurasında kalıyor. O yüzden sesim biraz bulanık gelebilir. Biraz da oynayamayabilirim. O yüzden kusuruma bakmayın. Bilgisayardan neden oynamıyorum arkadaşlar? Ben normalde bilgisayardan oynuyorum biliyorsunuz ki. Beni bilmeyenler kanalımda bulabilir Brawl Stars videodan. Orada çok dondu en son bölümde. O yüzden ben de dedim ki bugün Brawl Stars videosu çekeyim özellikle. O yüzden bugün çekmeye karar verdim ve hem de telefondan çekmiş oldum. Şuraya saklanacağım. Tam 8 kişi. Çık şuradan. Evet. Bu arada arkadaşlar artık kapşonlu ile oynuyorum. Evet, 6 kişi kaldı. Şuradan şöyle sıkalım hemen. Abi El Primo çıktı. Ah be. 6. olduk. Neyse. El Primo çıktı. Evet, şöyle kutuları kıracağız arkadaşlar. 9 kişi kaldı direkt. Şurası. Abi El Primo var. Şöyle. Aynen onu tuzağa düş. Şu an 3 kişi ona sıkıyoruz. Güzel. Biraz kışkırtmış olduk. Boss da ona gitti. Güzel. Tamamdır. Şurada Crow var. Aynen. O yüzden ona gitmeyeceğim. Neyse ben şuraya gidiyorum o zaman.
Burada duracağım ben. Aha. Tamam, şu an bayağı bir anda adam öldü. Şöyle gidelim hemen. Abi adam var burada. Var mı acaba bilmiyorum da. Gitmiş herhalde. Ama ben yine de ortaya gitmeyeceğim. Şurada bir adam vardı. Daryl mı ne vardı burada? Yok. O da gitmiş. Abi her gördüğüm gidiyor. El Primo sen nasıl ölmedin ya? Yaşaması mucize o zaman. Evet. Git abi sen. Şuradan kaçayım ben. Ama bu harita sana göre değil. Şşt, El Primo, ben El Primo'yu bırakmayacağım. Aa, Shelly var. Shelly, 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 Shelly boss'u öldürdü. 8 yüklü Shelly nedir abicim ya? Yargı dağıtıyor adam. Şöyle. El Primo da burada. El Primo'nun boss'a gelsin. Boss'a El Primo gelsin daha doğrusu. Yani evet şu an kult var. Abi ben öleceğim. Rico'yu öldür o zaman. İlk Rico ölsün. Aynen işte bu kadar. En azından bir yükümüz var. Şu ulti basalım. Tamam dur. 3 kişi. Şöyle ortaya bir şey attım. Aa, hesaplaşmaya kaldık. Yargı da lan. Yeter lan. Sen şöyle bir geç. Aa, Piper'ın aksesuarını kullandı arkadaşlar. O aksesuar çok vuruyor ya. Acayip vuruyor. Öl. İşte bu kadar be. Bir yüklüyüz ama 7 yüklü adam bile öldürürüz. 7 yüklü müydü neydi bakmadım. Evet arkadaşlar bir numarayız. İşte bu kadar. Şöyle göstereyim kupalarımda. Bunları da biriktireceğim arkadaşlar. Brawl Pass kutu açımı yaparken bunları da açacağız arkadaşlar. Evet. Neyse. Hadi üçüncü maçımıza girelim o zaman. Şu kutuyu kıracağım. Evet. Sonra şurada bir adam var. Tara var. Tara git kanka sen ama bizi öldürebilir o. Dur. Aa, boss geldi, boss geldi. Boss'u ona yönlendirmem gerek. Abi hayır ya. Ne güzel ona gelecekti. Şöyle bari dikkatini dağıtalım. Onu kırarken biz de hasar vermiş oluruz. Hem de biraz belki Crow falan gelir. Abi Crow git ya. Crow'a git, Crow'a git, Crow'a git. İnşallah Crow'a gider. Şu an Tara öldü. Herhalde o Tara'ydı. Bizim az önce gördüğümüz Tara'ydı. Abi 7 kişi kaldı. Şuraya geç. Çok yavaş ilerliyor. Abi Crow burada. Hala boss peşinde. Gerizekalı bana sıkıyordu. Gel lan gel. Gel buraya gelin lan. Allah'ını seversen birisi buraya gelsin.
Max hala sıkıyor mamalı. Ben şuradan ulti kasacağım. Vuramıyor da. Şimdi. 102. Abi ikisi de yerimi sardı. Aa, atladı. 5. olduk. Crow bir atlarsa arkadaşlar kaçışınız yok. Yani. Bo'yla bayağı kupa düşmüşüz biz ya. Bo'nun kupalarını da almış oluruz yani bu sayede. Şun abi iki tane Bo. Kim ikimiz daha aynı canlıyız ama o bana sıktı şu an. O yüzden ben kaçacağım. Yani şu an beni öldürebilir. O daha avantajlı. Onda iki yük var. Aa, boss geliyor, boss geliyor, boss geliyor. Kaç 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 kaç. Boss geliyor. Boss geliyor diye tüm bıraktım ya. El Primo oraya gidecek. Tuzak hadi bakayım. El Primo da ölecek. Bir tane daha Brock geldi. O karılı öldüren de herhalde. Şu cam basayım ben. Şu an hiçbir şey yapamıyorum abi ya. Aha, El Primo ölmemiş. Boss hala peşinde. Selamun aleyküm El Primo'cuğum. Dur, ultimi kasacağım, ulti açacağım. Hemen onu öldüreceğim. Hadi. Abi Bibi geliyor, Bibi geliyor. Git. Aha, git git, öl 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 öl. Abi boss'a geldi onlar ya. Neyse boss onu öldürür. Biz de boss'un şeyini alırız. Hadi bakayım. Hem boss'un şeyini aldım hem de El Primo'nun yükünü alacağım. İşte bu kadar. 5 yük. Hadi bakayım. 0 yüklüydük. Bir anda 5 yük. İşte bu taktik arkadaşlar. O Bibi nerede şimdi? O Bibi nerede? Dur şurada biraz ulti kaçırayım en azından. Tamam. Nerede onlar? Burada mı? Aha, ortaya şey atayım. <laughs> İkimiz de ultimizi attık. Evet. Aha öl. Abi son anda zıpladı adam. Bak şu an o Brock ölecek. Şuraya saklanayım. 5 yüklüyüm şu an. Adam ölmesini bekliyorum ama ölmüyorlar. Kimse yok. O Bibi öldü mü? Aha Brock 4. Çok az canı. O Brock Bo ölmemiş, diğer Bo. Hadi bakayım sen anca o iki yüklü duruyor arkadaşlar hala. O iki yük var. Abi benle 12 yüklü nedir ya? O hala iki yüklü duruyor yalnız. Bize sataşan. <laughs> Bizde sıfır yük vardı. Hala onu öldürüyorduk. Öldürebilirdim. Yani. Bu arada düştüğüm kupaları geri alıyorum. Videoda çok şanslıyım gerçekten bugün. Başka zaman hiç şanslı olmam. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım maksimum kupamız kaçmış? 537. 18.537. 4 kupa lazım bize. 4 kupa daha alırsak arkadaşlar yani çok iyi. Acayip iyi. Neyse bu da son maçımız olsun. Sonra bitirelim videoyu.
Ben üste gideceğim. Onlar ona kalsın. Abi bo bir tane daha var. 5000 canlı nedir ya? Nesin sen ya kral? Evet şöyle bir neden onları almadı kanka? Diğerlerini herhalde o da Bo'yu gördü. Aa, Bo şey kasıyor. Kanka tut alalım mı? Ben de kasıyorum bak. Ne kadar aynı yanımız var. Tut alalım mı? Şşt, tut alalım mı? Sağ kanka şöyle emoji atacağım ona. Tut alalım. Abi tut alacağım. İkide bir yana çekiyorum lan. Pardon arkadaşlar, sesim biraz bulanık gelmiş olabilir. Az önce mikrofonu tuttum abi. Şöyle tutalım kanka, ikimiz de bir tane şeyiz. Ama o benden daha çok canlı. Herhalde 10 seviye yapmış. Çünkü daha çok canlı. Evet şu Mortis'i bir alacağım kanka. Kanka o kutu benimdi. Yani biz tutuz. Ben sana saldırmıyorum. Evet şu an gidiyorum. Bir tane ölü var. 9 kişiyiz hala. Şurası saklanacağım. Orada bir var. Bir ölecek ya da bir onu öldürecek. Evet. Bir Colette'i öldürdü. Çok az canlı şu an. Şunu bir öldüreyim. Abi, abi hayır. Sıkma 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 sıkma. Tamamdır. Abi geldi. Aksesuar var mı? Aksesuar var mı? Aa bu aksesuar var ya. Aa bu nedir ya? O kasırga aksesuar falan var zannettim. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videonun devamını istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Ve şuradaki i butonu tam üstümde çıkan i butonundan da başka videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yok ya, i butonu vermeyeceğim. Evet şimdi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.